Efendim mutlu akşamlar. Türkiye'nin saati işte on sekiz otuzu gösteriyor. Biz de dop dolu bir gündemle, Beyaz Ana Haber'le yeniden karşınızdayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bültenimize efendim. Gazeteci Sedef Kabaş'la başlayacağız. Malum bir televizyon programında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik sözleri nedeniyle gözaltına alındı Kabaş. Polis nezaretinde evinden alınan Kabaş önce İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Buradan alınan ifadesinin ardından da adliyeye sevk edildi ve Kabaş'a AK Parti'den oldukça sert tepkiler geldi.
Hakikaten mesela mecliste tartışmalar olur mu? Olur. Siyaseten kavgalar olur mu? Olur. Fikir ayrılıkları olur mu? Olur.
Tele bir televizyonunda Cumhurbaşkanlığı makamı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a küstah ifadeler kullanan Kabaş'ın sözleri tepki çekerken savcılıkta soruşturma başlattı. Programda siyaset dilinde yaşanan sertlik konuşuluyordu.
Mecliste tartışmalar olur mu? Olur. Ama bunu bir tartışma platformunda yaparsınız, bir atışma yaparsınız.
Gazeteci Uğur Dündar'ın moderatörlüğünü yaptığı programın konuklarından biri de Sedef Kabaş'tı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve makamını hedef alan Kabaş'ın skandal ifadelerini C H P'li isimler bile şaşkınlıkla karşıladı. Kabaş'ın küstah ifadeleri program konuklarından C H P Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'un yüz ifadesini de değiştirdi. Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından Tele bir hakkında inceleme kararı alındı. Kabaş'ın tepki çeken sözleri sonrası savcılıkta harekete geçti. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Kabaş hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan soruşturma başlattı. Kabaş'ın Sarıyer'deki evine giden polisler onu gözaltına alıp İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürdü.
Az sonra
AK Parti'den de peş peşe tepkiler geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan parti sözcüsü Ömer Çelik, Cumhurbaşkanı'na yönelik çirkin üslubun millete ve milli iradeye hakaret olduğunu söyledi.
Gazeteci sıfatı taşıyan Sedef Kabaş'ın bir televizyon kanalında Cumhurbaşkanlığı makamını aşağılık sözlerle hedef alması muhalefet değil, ahlaksızlık ve pespayeliktir. Bu ahlaksızlığı lanetliyoruz. Bu aşağılık davranışla hukuki ve siyasi olarak en güçlü şekilde mücadele edeceğiz.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, adalet önünde hak ettiği karşılığı bulacaktır açıklaması yaptı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da çok sert sözlerle skandal ifadeleri eleştirdi.
Edebini ve insanlığını kaybetmişler, sıra sıra dizilmiş, debelendikleri haset ve hakaret çukurundan milletin adamına edepsiz laflar etmişler. Sedef edepsiz, yanında oturup arkasına sığınanlar daha edepsiz.
Kabaş, emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Sedef Kabaş o sırada ellerini arkada kavuşturup ters kelepçe vurulmuş algısı oluşturulduğu gerekçesiyle sosyal medyada eleştirildi.